Merhabalar, ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Yüzüm gülüyor. Bugün çocukları konuşacağız ama üzgünüm. Hiç de iyi bir şey konuşmayacağız. Evet, Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi Cumhuriyet T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla aklın ve bilimin ışığında tabii ki tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşuyoruz. Ne zamana kadar mı konuşacağız? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, kamusal, karma, bilimsel ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar Cumhuriyet T V ekranlarında korkmadan, susmadan, alışmadan konuşacağız. Evet, aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. İşte üzüldüğüm konuya geliyoruz. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar eğitimi konuşmaya devam edeceğiz. Bugün aslında çocuk konusu olduğu için çok renkli bir konum var. Onunla çocukların güzel günlerini, güzel günler göreceğiz çocukları konuşmak isterdim. Ama yıllardır çocuk hakları mücadelesi veren, şu anda da FİSA Çocuk Hakları Merkezi'nden Sayın Ezgi Koman konuğum. Sayın Koman, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Ne güzel sizi görmek ama üzücü bir konuyla görüyoruz sizi. Bugün seninle, sizinle çocukları, çocukların ölümünü konuşacağız. Senin geçen gün bir yazını okudum Sayın Koman. Yazınızın girişi şöyleydi. Senin diyorum çünkü o kadar yakınlık veren bir çocuk hakları adayısınız. Yani bir çocuğu gördüğünüzde dünyanın öbür ucundaki bir karıncasının acısını hisseder gibi hisseden bir insansınız. Ve bu uğurda da aynı benim devletteki yolsuzlukları yazıp da ailemle tehdit edildiğim gibi, bedeller ödediğim gibi nasıl bedeller ödediğinizi de çok iyi biliyorum. Onu bilahare konuşuruz. Diyorsunuz ki yazınızın girişinde bir çocuğun ölümü yalnızca kendi ölümü değildir. Başka çocukların da ölümüdür. Onun ölümüne neden olanların çocuklarının da ölümüdür. Bir çocuğun ölümü ağırdır, uzundur, yasılması zordur. Haydar Ergülen'in sözleriyle yazınıza başlıyorsunuz. Sayın Koman, ben sizi çok uzunca bir süredir tanıyorum. Demokrasi mücadelesindeki aktivistliğinizi, eylemciliğinizi biliyorum. Ama sizin iki bin on altılı yıllarda K H K ile kapatılan bir Gündem Çocuk Derneğiniz vardı ve biz bir şey olduğunda hemen beni aradıklarında, ben çünkü bu anlamda eğitimin biraz üst akıllığını yapanlardan biriyim. Hocam çocuk hakları ile ilgili kimi konuşalım dedi. Tek adresimiz vardı. Gündem Çocuk Derneği'ndeki arkadaşlarımızdı. Ne yapardınız siz? Nasıl kapandınız? Biraz Gündem Çocuk'tan bahseder misiniz Sayın Koman?
E, tabii ki. Ya evet, aslında, e,
Biraz hüzünlendiniz ama biraz gerilere gittiniz, biraz hüzünlendiniz. <chuckles>
Evet, evet. Biraz hakikaten ö-, öyle oluyor ama, e, belki şey de söylemek gerekiyor özellikle, hani sen diyoruz birbirimize çünkü biz, e, bir yandan da, e, bir dönem, e, C H P'nin içerisinde ülke çocuk politikası çalışması döneminde öyle, e, tanıştık ve, ve bugün konuşacağımız şeyler de tam da bunlarla ilgili, işte ülke çocuk politikasına ihtiyaçla ilgili olarak.
Evet, evet, evet. Aynen diyorum. Evet.
Evet, Gündem Çocuk ne yapıyordu? İşte Gündem Çocuk iki bin beşte kurulmuş. Ee, işte, e, avukatlar, sosyal hizmet uzmanları, çocuk gelişimciler, şehir planlamacılar, mimarların, yayıncıların oluşturduğu bir dernekti. Ve bütün amacı işte her bir çocuk için, Türkiye'de yaşayan her bir çocuk için, e, hak temelli, bütüncül, erişilebilir, e, hizmetlere, e, bir şekilde faydalanabilir hale sağlayacak bir ülke çocuk politikasını talep etmekti. Ve bunu gördüğü her alandan doğru yapıyordu.
Hı hı, hı hı.
İşte çatışma dönemlerinde çocukların yaşadığı ihlallerden tutun, işte tarikat yurtlarındaki, e, çocukların yaşadıkları ihmal, istismar, şiddete kadar her birini takip ederek, bu ihlalleri görünür kılarak politika önerisinde bulunuyordu. E, evet, ne yazık ki, e, bu öneriler, e, sanırım ve bu takipler çok da, e, istenmedi ve biz, e, K H K'yla, iki bin on altı yılındaki K H K'yla, Kasım ayında yayınlanmış bir K H K'yla ne yazık ki kapatıldık. Ama, e, keşke biz hep şey dedik, yani keşke Gündem Çocuğu değil de işte ihlaller bitseydi, kapatılsaydı da hani biz kendimizi feshetmek zorunda kalsaydık ama öyle olmadı. Ne yazık ki ihlaller devam ediyor. Zaman zaman daha derinleşerek, farklı alanlara göre daha da derinleşerek devam ediyor. Bizler hepimiz, bütün ekip bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Sayın Koman, e, dün akşam sizin, ben genelde konuk, ya günlük eğitimle ilgili iki yüz sayfa okuma yapmaya gelen biriyim ama gelen konuğumu gerçekten tanımayı çok seviyorum. Yani seni yıllardır tanıyorum ama yazılarına falan bakıyorum program gelmeden önce, videoları falan izliyorum. Dün gece gerçekten çok hüzünlendim. Biraz da e, eğitimle ilgili bir şeyler yaşandığı için üzgündüm. Az önce bir önceki programda onu özetledim.
Hı hı.
FİSA Çocuk Hakları Merkezi'ndesin sen. Bir oranın ne olduğunu biraz açıkla.
Evet.
Bir de oranın aylık raporları var. Ben o raporların zaten Temmuz raporunu okuduğumda Ağustos raporunu gerçekten geçemedim. Belki beş yaşında bir çocuğu olan baba olduğum için daha hassasım ama çocukların ölümü gerçekten insanlığın ölümü. Çocuk onlar ya. Onlar çocuk. Biraz açar mısın burayı? Yani yaşamlarını e, nasıl kaybetmiş bu çocuklar?
Tabii.
Bu ölümler önlenebilir mi? Neler oluyor? FİSA Çocuk Hakları Merkezi nedir? Temmuz raporu üzerinden gidelim istersen.
Tabii ki olur. Ee, şöyle, e, FİSA Çocuk Hakları Merkezi çocuk hakları ile ilgili izleme raporlama yapmaya çalışan, e, bir, e, hani merkeziz biz. E, burada bir takım çalışmalar yürütüyoruz ve, e, tekrar işte Gündem Çocuk döneminde de yaptığımız gibi yaşam hakkı ihlallerini izlemek istiyoruz. Belki önce şunu söylemem gerekiyor Şahin. Gerçekten çocukla bir ülkede çocukların nasıl yaşamını kaybettiği, Aslında bize çok, ne yazık ki çok bedeli ağır ama çok önemli şeyler söylüyor. Yani çocuklar için yapılması gereken, üretilmesi gereken bütün politikalara ilişkin çok e, önemli veriler sunuyor. İşte çocuklar eğer sulak alanlarda yaşamlarını kaybediyorsa demek ki yerel yönetimlerin yapacakları var. Çocuklar eğer ruh sağlığı hizmeti almadığı için yaşamlarını kaybediyorlarsa demek ki sağlık alanında, sağlık sisteminde yapılması gerekenler var gibi. Dolayısıyla biz bu izlemeyi bu yüzden yapıyoruz. E, çocuklar nasıl, nerelerde, hangi biçimlerde e, yaşamlarını kaybediyorlar diye göstermeye çalışıyoruz. FİSA Çocuk Hakları Merkezi olarak da Ocak ayından beri bunu düzenli olarak gerçekleştiriyoruz. E, şöyle, e, evet başta da söz ettim, Haydar Ergülen'in çok e, böyle hani insanın canını da yakan e, dizeleridir o, o şiir. E, ama çok haklı. Ya bir çocuğun ölümü gerçekten sadece bir çocuğun ölümü falan değil, bir rakam zaten değil ama tek bir çocuğun ölümü de değil. Yani bir çocuğun ölümünü lütfen hissedelim. Yani e, bir aile, bir ebeveyn çocuğunu kaybettikten sonra aslında onun etrafındaki herkes de yaşamını kaybediyor. Herkes yaşamla olan bağını kaybediyor. Onun etrafındaki diğer çocuklar da yaşamlarını kaybediyor. Ve bütün bunlar engellenmedikçe, önlenmedikçe aslında bunların devam etme olasılığı artıyor. Dolayısıyla bu çocukların ölümünden sorumlu olan kişilerin çocukları da gerçekten risk altında oluyor. Ya çok şey, bir de hani şöyle bir şey de vardır ya, ölüm ve çocuk çok yan yana gelmez.
Hı hı hı.
Hani e, çocuğun e, çocuk daha çok yaşamla ilişkilidir. Yani ölüm biraz daha yaşlılıkla sanki, yaş almayla ilgili.
Hı hı hı.
Çocuk daha yaşamın ortasıdır, başlangıcıdır vesaire. Dolayısıyla biz aslında e, çocuk ve ölümü çok yan yana koymuyoruz. Doğal olan onların gelişmesidir. İşte bu ölümlerin de belki şeyi çok iyi vurgulamak gerekiyor. Bütün amacımız bu çünkü. E, bu ölümlerin her biri önlenebilir ölümler Şahin. Ya bu çok daha hani üzücü hale geliyor. Bir takım önlemlerle hakikaten bir takım böyle çok basit belki bir sistemik bir şeyler, mekanizmalarla kurulacak bu ölümler engellenebilir.
Hı hı hı.
Şimdi neler oluyor? Ee, Temmuz ayında da Ağustos ayında da, yani Temmuz'u e, konuşalım demiştim. Tabii ki onu da konuşabiliriz. Biz dün Ağustos ayını da yayınladık. Ama aşağı yukarı veriler aynı. Ee, çocuklar bir şekilde önlenebilir sebeplerden dolayı bunlar önlenmediği, mekanizmalar kurulmadığı için yaşamlarını kaybediyorlar. Ee, bu ölümleri biz şeyi anlamaya çalışıyoruz. Ee, mesela mevsimlere göre e, ölüm biçimlerinin yoğunlaştığı alanlar değişiyor. Örneğin Ocak ayında, çok enteresan ama Aralık, Ocak, hatta Kasım, Aralık, Ocak ayında biz bunu fark ettik. Ee, soba gazı zehirlenmeleri ve yangınlar, evlerde çıkan yangınlar sebebiyle çocuklar yaşamlarını kaybediyorlar. Neden? Çünkü kötü işte yoksullukla ilişkili olarak tabii ki kötü kömür kullanımı, işte kaçak elektrik kullanımı, ondan sonra işte e, ne bileyim sobanın uygun olmayışı gibi sebeplerden dolayı evde yangın çıkıyor. Soba gazı zehirlenmeleri oluyor. Ve bu sebeple çocuklar yaşamlarını kaybediyorlar. Mesela
Sevgili Koman, sen bize şöyle bir manşet verdin aslında. Reji bizi duyuyorsa, çünkü manşeti ben yakaladım, üzülerek yakaladım.
Ülkemizin çocukları önlenebilir nedenlerden dolayı ölüyor.
Evet.
Bu, yani bu önle, ya bir çocuk ölüyor ama çocuğun ölmesi bir yana önlenebilir nedenlerden ölüyor. Lütfen devam edin. Lütfen.
Evet, yani bunu vurgulamak çok önemli gerçekten. Eee, çünkü bunları biz engelleyebiliriz. Yerel politikalarla engelleyebiliriz, merkezi politikalarla engelleyebiliriz, bütçeyi nereye harcayacağımızla ilgili olarak engelleyebiliriz, yolsuzlukları önleyerek engelleyebiliriz. Aslında o kadar ilişkili ki bütün bunlar yaşadıklarımızla. Peki neler var? Ee, dediğim gibi işte, e, Ağustos ayında en az yüz dört çocuk yaşamını kaybetti Şahin. Gerçekten çok önemli.
Ağustos ayı içerisinde sadece yüz dört tane çocuk.
Evet, sadece. Evet, yüz dört çocuk sadece Ağustos ayında, yani otuz gün içerisinde yaşamını kaybeden çocuklar. Bunlar bir de bu en az. Çünkü bizim erişebildiğimiz çocuklar bunlar.
Tabii, tabii, tabii.
Habere düşüyorsa, işte insan hakları örgütlerinin veri tabanlarına giriyorsa gibi. Ee, dolayısıyla bunlardan çok daha fazla olabilir. Bu çocukların o
Çünkü bizde böyle bir merkezi sistem yok. Ölenlerin istatistiklerini oranlayan, tasnif eden böyle bir merkezi sistem yok. Zaten olsa da TÜİK o bilgileri böyle vermez bize. Sıfırlar verir.
Evet. Ya bizim işimize yarayacak bir şekilde hani hakikaten bunu, e, a-, anlamamız gerekiyor. Veri dediğimiz ne ki? Veri bizim için sadece, yani biz insan hakları çalışanları olarak hani bizim için veri insan hakları politikalarını bir şekilde, e, oluşturacak zemini, veri, datayı, data demektir yani. Biz ancak o veriler üzerinden bir şey kurabiliriz. Dolayısıyla bu ay ölen çocuklardan otuz biri kız, e, altmış, altmış altısı oğlan. E, yedisinin ne yazık ki cinsiyetinin ne olduğunu hani, e, bu konuda bilgi edinemedik.
Hı.
Böyle bir şey var. En çok yaşanan, e, ölümlerin yaşandığı iller nereler diye düşündüğünüzde aslında o kadar şey ki, e, o da
Evet. Hangi şehirler var sevgili Koman? Ağustos mu Temmuz mu şu an bu? Ve Temmuz, Ağustos öyle yeni rap.
Ağustos'tan söz ediyorum.
Bu arada tekrar buradan duyuralım.
Hı hı.
Ee, önemli bir konuğumuz var sevgili Ezgi Koman. Ee, onunla çocuk ölümlerini konuşuyoruz ama onların düzenli yayınladığı veriler var. Bu verilere nereden ulaşabilir izleyicilerimiz sevgili Koman?
E, web sitemizden ulaşılabilir. fissa nokta ç h m nokta org nokta t r diye.
Hı hı hı.
E, Twitter hesaplarımızdan ulaşılabilir. E, FİSA Çocuk Hakları Merkezi'nin, e, sosyal medya hesaplarından erişebilirler.
Tamam.
E, oradan doğrudan raporlar.
Hangi, hangi şehirler var sevgili Koman?
E, evet, e, bu ay yine Urfa, Adana sırasıyla Diyarbakır ve Antalya. E, genellikle Urfa yoğun oluyor, e, çocuk ölümleriyle ilgili olarak. Bunun sebebi tabii şöyle bir şey, Urfa çocuk nüfusunun da çok yüksek olduğu değil. E, ama şöyle bir şey de var. E, Urfa, Adana, Diyarbakır diye düşününce ve en çok yaşanan ölüm şeklinin bu ayda yine kentsel ve kırsal alanda yaşandığını düşününce, e, bu alan buralarda işte Urfa'da, Adana'da, Diyarbakır'da, e, havaların sıcak oluşu, insanların daha çok, e, sokakta vakit geçirme ihtiyacı, çocukların da tabii ki sulak alanlarda, kırsal alanda vakit geçirmesiyle ilgili olabilir. Fakat Şahin, şunu söylemek zorundayım ben. Bu ay, E, geçen ayki gibi neredeyse en az yirmi sekiz çocuk kentsel ve kırsal alandaki yaşanan olaylardan dolayı yaşamını kaybediyor. Nedir bu olaylar? İşte, e, sulama <clears throat> e, sulama kanallarına düşmek, gölette yüzerken boğulmak gibi. Ama buralar çocuklar için aslında uygun olmayan yerler. E, ne bir uyarı levhası, ne bir bilgilendirici materyal, ne bir fiziksel, e, ortam, hani o çocukları koruyacak bir fiziksel tedbir, hiçbir şey yok ve çocuklar buralarda, Şahin, yıllardır aynı şekilde aynı yerlerde çocuklar ölüyor.
Hı hı.
Sadece çocukların isimleri.
Ama bir şey söyleyeyim mi Ezgi? Aslında o yerlerdeki belediye başkanı da dahil kasten adam öldürme suçundan dava açmak gerekiyor. Yani hukuki bir yaptırım olmayınca bu işin belediye başkanının umurunda mı?
Evet.
Zaten adam ihalelerle uğraşıyor. Kendi yakınlarını, bunu bunu herhangi bir siyasi parti gözetmeden söylüyorum. Yani bunun olduğu belediyeler için söylüyorum.
Kesinlikle.
Adam kendi yakınlarımı nasıl işe koyarımla uğraşıyor. Nasıl ihaleyi alırım mı? Kimin umurunda? Urfa'daki bir çocuk olmuş. Çok ilginç bir şey söyleyeyim. Cumartesi akşamı bir röportaj için Ümitköy'de bir yere gittim. Böyle tırnak içerisinde çok böyle zengin çocukların bir arada olduğu, böyle koridorda koşturuyorlar falan. Bir çocuk dikkatimi çekti. Yani evet, ben eğitim bilimleri alanında eğitim, akademik çalışmalar yapıyorum ama yüzlerce çocuk kitabı okumuşluğum olduğum için kızımdan dolayı beş yaşındaki ve gelen çocuk böyle sevgili Ezgi böyle hafiften koşarak geldi falan ama neyse tanıştık falan. Oradaki bulaşıkçı hanımefendiyle işte garson beyefendinin kızı. Çocuk otuz yedi aylık, tek kelime bile daha konuşamıyor. İki ay önce Urfa'dan gelmişler.
Hı.
Şimdi insan kimliğinin Freudian anlamda ya da Eriksoncu anlamda yüzde doksanının ve insan beyninin sıfır üç yaşta oluştuğunu düşününce otuz yedi aylık bir çocuğun bir kelime dahi konuşamaması. İki gözü şaş, şaşı vaziyette kaymış. Zaten koşmasından yürümesinden belli ki otizmin alt spektrumunda ama anne baba halen bunun farkında değil ve o çocuk bizim kızımız, bizim çocuğumuz. Tabii ben gereken yerlerle bağlantılandırdım ama inan, çok geç. Çok geç. Yani bunu gördünüz, dokunuz. E bu olurken bu Urfa olur, başka bir yer olur.
Evet.
Kimsenin, kimsenin çocuğuna ve üstelik bunlar resmi görevleri ve temel amaçları da bize hizmet etmek orada. Çok üzücü yani, belediyeler bunları engelleyebilirler.
Ya evet işte yani şöyle bir şey belki de o yüzden ben tekrar teşekkür ederim. Hani tekrar çocuk meselesini gündeme getirdiğin için. E, gündemin çocuk olması gerekiyor şu an.
Getireceğiz. Bundan sonra sürekli konuk alacağız. Siz lütfeder ve uygun olursanız, çünkü çok önemli işler yapıyorsunuz bu ülke için. Ee, sizi çok, çok göreceğiz bundan sonra. Cumhuriyet T V ekranlarında ve akşam saatlerinde üç buçuk milyon Twitter takipçili hesabımızdan bu yayından daha çok kişiye ulaşacağız ki daha az çocuğumuz ölsün.
Belki şey de söylemek gerekiyor şu an gerçekten hani hem biz gündemimizi çocuk yapmalıyız ama bak seçim saatine girdik.
E, ya bütün siyasi partilerin aslında çocuk gündeminde mi? Ya buna bakmak gerekiyor.
Hayır.
Ses-, biz seçmenler olarak da buna bakmak zorundayız. Ne diyorlar? Bir çocuk politikaları var mı? Bir çocuk koruma sistemiyle ilgili bakın yüz yıllık değil mi? yüzüncü yıldayız. yüz yıldır çocuk politikasında ne oldu? Bu yüz yıldır, yüz yıllık cumhuriyet çocuklara neyi reva görüyor? Ya bunu bizim bilmemiz gerekiyor ve bunu talep etmemiz gerekiyor. Biz yani Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin tarafı olan bir ülke olarak her bir çocuk için, her bir çocuk için hak temelli, bütüncül bir çocuk politikasına ihtiyacımız var. Ve bunun bir an evvel e, bir şekilde hayata geçmesi gerekiyor. Ve bunu konuşmak gerekiyor. Ama hiç bunları konuşacak tabii ki gündemimiz, hızımız, ritmimiz olmuyor. Bu da çok üzücü işte.
Bu şöyle çok üzücü sevgili Koman. Ben aynı şeyi eğitim için de söylüyorum ve bir kez daha söylüyorum. Ben eğitim gazetecisiyim ve ben objektif ve bağımsız olmak zorundayım. Hangi siyasi parti olursa, sosyal demokrat olarak yakın olduğum siyasi partiler dahil, bakın gündemde çocuk hakları konuşulmuyor, eğitim konuşulmuyor. Türkiye'de ben haftada bir yayınlanan düzenli eğitim programı olmamasına rağmen Cumhuriyet T V ekranlarında on dört yayın çekip yedi program yayınlıyoruz. Buna rağmen Türkiye'de eğitim konuşulmuyor. Kim aday olacak konuşuluyor. Yani politikalar üzerinden siyaset yapılan bir ülkede olmadığımız için maalesef ve çocukları ölenler de bunlara oy verenler bu insanlara. İşin ilginç yanı daha çok oy veren.
Tabii.
Yazının sonu çok üzücüydü. Bir çocuğun ölümü büyüktür ve çocuk ölür, ölüm büyür. Ölümün büyüdüğü bir yerde ise her şey küçülür. Ülkede, cennette, hayatta, gelecekte düşler mi? Büyükler mi? Zaten onlar küçüktür. Aslında biz sevgili Koman çocuklara gelecek vereceğiz derken biz kendi ellerimizle onları yok ediyoruz. Ama iyi ki de sizin gibi bu anlamda söylemci ve eylemci insanlar var ve yılmıyorlar, susmuyorlar, korkmuyorlar ve alışmıyorlar. Çünkü gündem çocuk kapatılabilir. Oradaki arkadaşlarımız sürülebilir. Şahin Aybek yolsuzlukları şahıs olarak açığa çıkardığı için devlet milyon eurolar zarara çıktığı için ölümlerle tehdit edilip uzaktan MİT korumalarıyla gezebilir. Ama bu ülke, bu çocuklar ve bu dünya, dünya içinde söylüyoruz. Bizim, biz bütün savaşlara karşıyız, bütün ölümlere karşıyız ve gelelim size iyi ki de varsınız. Peki biraz ben FİSA Çocuk Hakları Merkezi'nin duyulmasını da istiyorum. FİSA Çocuk Hakları Merkezi nedir? Ne yapar? Biraz da oraya girelim de izleyicilerimiz onu duysunlar bu kelimeyi sıklıkla.
Olur. Ee, özellikle işte biz e, hak ihlallerini görünür kılmaya çalışıyoruz. Ee, bir çocuğun yaşam hakkı ihlallerini izliyoruz böyle aylık olarak.
Hı hı.
Ama bunun dışında e, bir takım çocuklarla ilgili hak ihlalleri davalarını takip ediyoruz. Gene biraz daha yaşam hakkı ihlallerine odaklı olarak ve çocuk işçiliğine odaklı olarak. Örneğin e, belki hatırlayacaksınız işte e, hem Ankara'da hem Diyarbakır'da e, iki çocuk benzer şekilde e, birisi okulda satılan, birisi de e, bakkalda satılan şırınga şeklindeki bir çikolatanın e, sebebiyle yaşamını kaybetmişti.
Hı. Hatırlıyorum.
Örneğin e, çocukların davalarını takip etmeye çalışıyoruz. E, Afyon'da e, eski patronu alacağı olduğu için eski patronundan bunu isteyen, e, ve beş saat boyunca eziyete maruz kalan, e, çocuk işçinin, e, davasını takip ediyoruz. E, şimdi tekrar, e, Cizre'de aslında Nihat Kazan'ın davası var. Yeniden görülecek. E, onunla ilgili bir takip yapmak istiyoruz. E, çocuk işçiliğiyle ilgili, e, başka bir boyutta yaklaşmaya çalışıyoruz Şahin. E, çocuk işçiliği hakikaten giderek derinleşiyor. Çok, e, ağır bedelleri oluyor. E, bu yüzden de e, çocuk işçiliğinin önlenmesine ilişkin çocuklarla tartışmak istiyoruz. Çocuk işçiler örgütlenebilir mi? Sendikalara üye olabiliyorlar mı? Bunlara nasıl bakıyorlar diye. Şimdi öyle bir çalışma, bir öyle bir araştırma yapıyoruz. E, belediyelerle çalışıyoruz. E, çünkü önümüz krizler, işte geç, e, pandemi bir krizdi, e, işte iklim krizinin etkileri her an yeni krizler yaratıyor. Belediyeleri bu konuda güçlendirmeye çalışıyoruz. İşte Kartal Belediyesi, Çiğli Belediyesi ve Fındıklı Belediyesi'yle bir çalışmamız var. Onları güçlendirmeyle ilgili. E, böyle yoğun bir şekilde çalışıyoruz. E, gerçekten, e, gündemin çocuk olması gerekiyor. E, çocuk haklarının, e, aslında ne kadar da hepimiz için başka bir dünyayı mümkün kılacağını, e, biz anlatmaya çalışıyoruz. E, öyle.
Peki, peki sevgili Koman, bütün bu çalışmaları yaparken sizlerin herhangi bir e, maddi karşılık beklemeksizin ayrıca kendi ceplerinizden de harcamalar yaparak ne ekonomik zorluklar çektiğinizi bırakın siyasi baskıları. Bunların tamamını biliyoruz çünkü çocuk örgütlenmesinden falan bahsettiniz. Geçen hafta Ankara'da özel sektör öğretmenleri eyleme geldiler. Maaş haklarını istemeye coplandılar. Ülkenin İçişleri Bakanı açıklama yapıyor. O coplanan öğretmen kamuda çalışmıyor. Cümlenin derinliğine ve faşizmine bakar mısınız? Yani bir insan özel sektörde çalışıyorsa coplanabilir, demokratik hakkını ararken. O yüzden işiniz gerçekten zor. Evet, Cumhuriyet T V ekranlarındayız. Bugün çok neşeli, yaşam dolu bir şeyi, çocuğu konuşuyoruz ama üzücü bir boyutuyla konuşuyoruz. Çünkü bir çocuk ölür, çocuğun ölümü aslında insanlığın ölümüdür. FİSA Çocuk Hakları Merkezi'nden Sayın Ezgi Koman konuğumuz. Sayın Koman, son bir iki dakika neler söylemek istersiniz, iletmek istersiniz? Bu arada buna sosyal demokrat belediyeler dahil, az önce Çiğli'den bahsettiniz, Utku'nun olduğu yer çocuk haklarına çok duyarlı bir eski benim de yol arkadaşım, yoldaşım.
Evet. Evet.
Buna sosyal demokrat belediyeler de dahil, samimi söylüyorum yani çünkü biz objektif olun. Gereken desteği görebiliyor musunuz?
Ya işte bu aslında, e, toplumun bir yansıması. E, yani tabii ki bazı farklılıklar olabilir. Ya belediyelere göre farklılık olabilir. Hani sosyal demokratlar diye a-, ayırt etmeyi Ama, e, şöyle bir şey var, yani buna hepimiz de dahiliz.
Değil, tabii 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 tabii.
Çocuk algımız o kadar çocuk haklarından uzak ki. Hani çocuk gündem değil, çocuk, e, ancak yetişkinlikte değerli. O yüzden hani bugün için çok araçsallaştırılan e, nesneler olarak görüldüğü için bu her yerde e, ne yazık ki hani böyle benimsenmiş bir şey.
Hmm.
Bunu değiştirmek, dönüştürmek çaba gerektiriyor. Önemli olan hangi belediyenin, hangi yerel yönetimin, hangi siyaset alanının buna açık olduğu. E bugün biz bu belediyelerle oturup konuştuğumuzda, iş yaptığımıza göre açık yerler buralar. E tabii ki zamana ihtiyacımız var. Birlikte güçleneceğiz, birlikte öğreneceğiz. Ama belki hani son sözler dedin ya, e, tekrar ben şey söylemek istiyorum.
Evet.
Şahin, biz bundan vazgeçmemek zorundayız. E, kaç yılıydı? iki bin on dört müydü birlikte o çocuk politikası yaptığımız dönem?
Evet, evet. Ya sekiz sene geçmiş.
E, evet.
Tam sekiz sene.
E, ve e, gerçekten e, bu ihtiyaç bitmiyor. Hala ülkenin, Türkiye'nin e, acil bir ülke çocuk politikasına ihtiyacı var. Hak temelli, özgürlükleri ele alan, çocuğu bir özne olarak gören çocuk politikasına ihtiyacı var. Ve bunu yapmak zorundayız. Yani bunu e, işte kim yapacaksa, hani e, altılı masa mı yapacak, başka ittifaklar mı yapacak, hiçbir fikrim yok. Ama bunun yapılması gerekiyor ve bizim de bunu talep etmemiz gerekiyor. E, belki hani buradan bir daha bir hazır seçim meseleleri.
Duyurmuş olalım, duyurmuş olalım. Şöyle de yapabiliriz sevgili Koman. Yani ayda bir de olabilir. Bu hiç sıkıntı yok. Sizin bu raporlar açıklandıkça bunu Cumhuriyet T V ekranlarında hem yayınlayalım. Lütfen bağlantıda olalım. Siz onu bir haber metni haline getirin. Bunu Cumhuriyet Gazetesi'nde de portalda yayınlayalım. Bu da benim sözüm olsun bu koca davaya küçücük bir su damlası olarak. Şimdi e, ben yaklaşık iki sene önce Anaçev tarafından yılın köşe yazarı sayılabilecek bir ödül almıştım. Bunun nedeni de sıfır yedi yaş aralığına çocuk politikalarına verdiğim önemdi. E, çocukluk aslında filozofun söylediği gibi sevgili Koman, insanın ana vatanı. Yani hani Türk atasözü yedisinde neyse yetmişinde odur der. Freud da ana kimlik sıfır yedi yaşta şekillenir der. Ama ta Jean-Jacques Rousseau döneminde Avrupa Emile ile çocuk küçük bir yetişkin mi değil miden başlayıp Montessori'lerle devam edip işte John Dewey'lerle çocuk hakları politikalarını alıp ta nerelere götürürken biz, bu ülkenin kültürü olduğu için söylüyorum, Hazreti Ali'nin bir pedagojik cümlesi var. Hazreti Ali çocuğu kendi zamanınıza göre değil, çocuğun zamanına göre eğitin ama aynı zamanda da oyun oynayarak eğitin diyen pedagojide ileride Piaget'lerle, Kohlberg'lerle ana ilkeler haline gelmiş cümleler etmiş. Ama biz bugün Eylül ayında okullar başlamış, çocuk cıvıltıları, çocuk sesleri, çocuk şenliğini duymak yerine çocuk ölümlerini konuşuyoruz. Çok teşekkür ediyorum sevgili Ezgi Koman.
Biz de çok teşekkür ederiz. Tekrar gündem ettiğiniz için ve tüm çabalarınız için. Çok sağ olun.
Harikasınız. Türkiye hepimizin, eğitim hepimizin. Cumhuriyet T V ekranlarında susmayacağız, korkmayacağız, alışmayacağız. Sen ben demeden eğitimi aklın ve bilimin ışığında konuşmaya devam edeceğiz.
Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Türkiye hepimizin, eğitim hepimizin. Bir kez daha her zamanki cümlemle bitireceğim ama bir notla. Genelde ben yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek eğitimi konuşacağız derim. Bizim ünlü sosyalist şairimizin şiirini. İki gün önce de bunu Sayın Devlet Bahçeli yanlışlıkla okumuş. Olsun. Şiirin aydınlığı herkesi aydınlatsın. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek ve bütün çocukların yüzü gülünceye dek Cumhuriyet T V ekranlarında eğitimi konuşmaya devam edeceğiz. Ben Şahin Aybek. Herkese güzel, eğitimli ve umut dolu, çocukların yüzlerinin güldüğü, arkamızda hiçbir çocuğun aç, eğitimsiz kalmadığı bir gün diliyorum. Çocuklar ölmesin, çocuklar yaşasın.